Merhaba Oyun Hekimi takipçileri, ben Hasan Can Yıldırım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Far Cry 4 ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu an şeydeyiz. En son işte kaldık. İlk görevleri falan geçtik. Giriş falan atlattık böyle. Gelmiştik buraya. Sabal vardı bir önce. Sakal. Sabal. Sakal. İşte her neyse. Bir kız vardı. Amanda mıydı? Neydi işte? Amanda aman. Aa, bunlar kim lan? Şşş. Lan? Lan tipe bak tipe. Allah belanı vermesin. Neyse. Hemen devam edelim kaldığımız yerden. Git oğlum, çekil lan. Evet. Evet. S'ye mi gitsek A'ya mı gitsek? Evet. S'ye gidelim o zaman. S'de ne varmış acaba? S'ye. Hemen başlıyoruz.
Fuck! Give him some morphine! And turn off that fucking radio!
Ne oluyor lan?
What happened to him?
He fell. Pagan floods the airways and we have to endure his bullshit. Enough is enough! I told him to climb up the old bell tower, take over the transmitters, hijack the broadcast locally.
Yere yani. Bak bak bak.
Except
Düştün değil mi lan?
I can do it.
Başladık biz tabi, biz her şey yaparız ama biz değil ki la, tabi biz her şey yaparız.
there's nobody guarding it, but it's a tricky climb. Promise me you won't fall.
Ben tırmanırım oğlum, Far Cry 3'ten alışkınız biz, merak etme. La erdir oğlum.
Promise.
Sabal. Çekme nasıl ettirmiyorsun koçum. Tamam bende. Bende. Propaganda makinesi. Çan Kulesi'ne ulaş. Olur. Gidelim bakalım, Çan Kulesi'ne gidelim. Bunlar çok güzel şarkı söylüyor yalnız ha. Hemen tabii ki ne alacağız? Gördüğünüz gibi buradaki şeyi alacağız. Ha, ipe mi tutsun diyorsun? Ya ben onu... Ya oy. Tamam be. Ben de halat takıyorum. Ne yapayım? Halatı bırakayım mı? Ama bırakırsam ölürüm. O zaman bırakmıyorum. He, halat diyorsun yani. Ben de şimdi bırakırım o zaman. Dayı sen ne yapıyorsun ya? Şşş.
I'm glad you're here.
Ya sus.
Stock changing.
Salak.
Was here today, maybe gone tomorrow.
Aa, birileri geliyor. Gelin lan kapışalım, arkamdalar ha. Gaz fren ateş et. El freni kullan çık. Evet. Güzel. Tekrar şüphen sana ateş versen su ateş eden kullanmışsın sen ateş et. Ha, otomatik sürüş de varmış. Güzel. Yani şşş. Geç lan geç. Şu an böyle kendisi gidiyor. Evet. Ben gaz veriyorum şu an sadece. Gaz veriyorum. Tamam çık çık, otomatik sürüşten çık çık. Enkaz alanını kontrol et. O bizim salağın düştüğü yere geldik ya.
Aha da. Ve kancamız. Evet. Güzel. Başka ne var? Oğlum başka ne var? Ne dedik ne? Arayalım şurada ne varmış. Kanca at. Çıkıyoruz. Ya çıkamadım ya. Yanlış yere basıyorum. Zıpla. Zıpla. Zıplamaya zıplamasın. O ne lan? Eagle diyor oğlum, kartal var ha. Bak böyle saldırıyor da bunlar. Nereye? Şuraya mı? Çık lan. Ara. Oğlum onu atma atma tamam. Atacaksan at, şey yapma hiç. Bizi uğraştırma. Buraya mı atıyoruz? Sonra hop şuna mı? Baba. Lan pardon. Bak yine sağ tuşa bastım ya. Allah Allah. Neden öyle bir şey yaptım? Arı kovanını yok etti. İyi al.
Someone's shooting.
Bir ölsün de göreyim onları. Ölün lan. Öldü mü? Oğlum bunlar bana da saldırır ha.
Find the source of the danger and eliminate it.
Git de bir gör. Aha da geliyor.
That eagle is coming for us!
Hey, Eagle is coming for us. Oğlum bu herif. Parçala onu Behçet. Parçala oğlum. Ya kafadan vurmaya çalışma tek seferde. Olmadı ya. Ya etekler diyor. Hemen giriyoruz. Yap, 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 fil diyor. Lan bir dur. Ekstra bar rekte 3 seviyesini çek, ondan yapalım ya. Tamam. Yap. Başka var mı? Kalmadı değil mi? Olsun. Hemen edelim bunları. Arkadaşlar şu an seninle şey yapalım. Evet. Ha, bunları böyle yok ediyoruz.
Evet, bildiğiniz Far Cry 3'teki gibi böyle normal şeye tırmanacağız işte ya. Çankaların tepelerinden çikolata çikolatalar ortada sesi kalır. Sadece yap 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 yap. Bildiğimiz şeyler. Dostlar. Buradan nereye gidiyoruz? Aha da ip olduğu yerlere tırmanıyoruz. Bildiğiniz gibi Far Cry 3'te. Oğlum aşağıda bir düşman daha mı var lan acaba? Oğlum burası sallanıyor. Ha. Aha not. Pagan misleri hatırlamak ister kayalık bulunan çamurları yasak bölgelerde bu yapılar zararınız ve birer tehlikede. O Kral Min Hazretleri sizi düşünerek bu yapıları kreatörden gönderdi. Paganın ışığı üzerinize olsun. Allah razı olsun. Amin. Aile ve Sosyal Güvenlik Bakanı diyor ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Olaya bakar mısınız? Tekme mi atıyor? Oo, uçan tekme güzel. Nereden? Nereden? Devam mı? Şeyler nerede? Onlardan istiyorum ben ya. Şunları bir açalım ya. Oğlum vallahi düşüyordum ha. Ay. Çok korktum. Çık çık çık. Lan pardon. Şuradan gidecek. Nereden gidiyorsun ya Hasan ya? Ama var mı sandık neyin? Buraya kırdığımıza göre kesin var. Olmaz olur mu ya? Lan dur. Burada vurulmaz ki. Bir tane vurdum. Vallahi vurdum ha. Aa, hayvan bukta kaldı. Lan dur, tüylerini alayım ben senin. Pagan help help. Bu mu? Güzel. Sinyal bozalım bakalım. Vur vur vur. Çatır çutur. Çok güzel. Evet. Ve ilk kulemizi özgürleştirdik arkadaşlar. Ya işte bildiğimiz şeyler. Far Cry 3'teki gibi. Bırak bakarım çiftliği bilmem nesi falan filan. Yaşlı sahne evi diyor. La çatışıyor tabi orada. Kayra'nın sığınağı güzel. Evet. Tamam. Yeteneklerde bir şey var. Yetenek gelmiş. 2 puan diyor ya. Bu ne? İstemiyorum bundan. Bu ne?
Bu ne? Bu ne? Hala kutudan altı güzel. Güzel. Hemen şunu açalım. Bedava diyor. Lan yeteneğim yaptım ya. Daha ne? Burada böyle bir sandık var diyor ya.
Ajay, it's Sabal. Good work on the tower. We're broadcasting on that frequency and bringing the truth to the people.
Helal olsun size. Helal olsun. Kanımızın son damlasına kadar. Savaşmayın, sevişin. Yani işte onun gibi şeyler ya. O zaman şu Amanda'nın da görevine tıkladım da ben buna zıplamam için şey yapmam lazım. Ben kaldım burada ya. Hemen hızlıca Amanda'ya gidiyorum arkadaşlar. Hemen Amanda'dan devam edelim. Şurada bir şey var. Şunu alalım. Mohon Gale'in günlüğü. Ne yazıyormuş oğlum Mohon Gale'in günlüğünde ya? Buna nasıl bakıyorduk? İş var, ben bugün evlendik. Tören küçük, sadece onun ve üniversitesi belediye yaşındaydı. Hala bir tanrı motora evlenmenin kötü şans getireceğine inanıyorum. Ben olaya bu şekilde yaklaşmıyorum. O çok çekici ve zeki bir evliliğimiz daha çocukken ayarlanmıştı. Kayra'nın vücudu seçilmeden ve çeyizi tabana kadar hazırlamadan önce. Bir ev ve belki bir de pirinç fırını almaya yetecek bir miktar kral hazırını hatırlamaya. Oğlum ne değişik bir şey siz. Evliliğinizi kim hazırladı lan sizin? Allah'ım yarabbim ya. Buna şu file binmeye 2 istiyor. Bunu bekleyelim. Ve file binelim file. File uçalım. Evet. Yeni silah, yeni silah. Güzel. Şu gereksiz şeyleri satalım. Hızlı sattan. Satın alıyoruz. Ne alabiliriz? Vücut zırhı alalım. İyileşmiş şırınga, kiraz hasbını açık tabancalar. Skorpiyon mu alsak? Hoş elimizdeki dursun şimdilik ya. Bir de şey yapalım. Mermiyi fullleyelim. C4 neyimi aldık? Güzel. Hemen Amanda'dan devam edelim. Amanda.
The golden path it is.
Ha geldi. Ve file binme yeteneği de etkinleştirebilir.
Ya ben ayak yapıyor bana ya. Neyse tamam tamam. Tamam ben sakinim. Ben okeyim.
There is new blood in the Golden Path.
Ben okeyim.
This is why.
Evet şu kızdan devam ediyoruz. Amanda.
Sabal says I shouldn't be doing this.
Sabal mı?
I am teaching you to protect yourself.
Sakal.
Ah, the tourist.
He o turist.
I'm Amita. This is Bhadra.
Petra.
Hi.
Keep working. Look, I overreacted back there.
Vallahi öyle yaptın.
We're at war. We keep losing soldiers. The work keeps piling up.
Is there anything I can do? I'm not a soldier, but I want to help.
Okay. Sure. There's a farm not far from here.
Kenan mı? Kenan kim lan?
Kanan runs it, but she's old and she could use your help with some wild animals.
He kadınmış Kenan. Kenan teyze.
I need you to keep the hides intact, so use this. Bhadra. What are you... Pick it up. Try again.
Güzel. Yayımız doldu.
Very good.
At, at silah. Ben gidiyorum. Rutini. Nereye gitti lan bunlar? <clears throat> Kenan ile buluş diyor. Şu Kenan'a gidelim bakalım. Kimmiş bu Kenan? Şu arabayla mı gidelim ya? İşaret orayı mı? Hadi kendin git. Şu an gaz veriyorum. Bas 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 oğlum. Bas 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 bas. Hop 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 hop. Pis. Lan manyak. Değişik taşın üzerine gidiyor ya. Oğlum yavaş yavaş. Hay sen ben. Tamam ben kendim giderim. Kendim gideceğim yere. Sana kaldıysa. Sadece tabancalar derken.
Fuck.
Ablam nereye gidiyorsun bir dur. Sen niye yaptın bu domuzlara? Abla sarkmış ya, buruşmuş. Hadi konuş benimle. Hadi.
Amita sent me over. She said you might have some kind of wild animal problem.
Abla konuşmuyor. Şimdi var ya sen.
Hey, Amita, I have no idea what I'm supposed to do here.
<sighs> Wolves are a common nuisance for Kanan's farm. She's killed off a number of them, but this year they're especially aggressive, and I'm worried about her. There's a den nearby. Clear it out, huh? I think Kanan has supplies stockpiled somewhere on her farm that you can use.
Tamam temizleyelim bari. Yine ayak işine başladık.
And Ajay, skin your kills. We can always use the pelts.
Olur güzelim. Ulumaya başladılar bile.
Nereden gidiyoruz lan? Buradan. Ha bak burada. Allah. Kurtlar burada. Oh shit. Tam sandığın oraya düştüm ha. Açamadım da. Şurada bir şey mi var? Şurada bir şey var. Bir şey gördüm. Ha bu ne? Ne bu? Çeviriyoruz mu? Ha. Ne güzel dönüyor. Durdu. Ben çok seviyorum bu atlayışı ya. Hadi 100 acı 100. Ha kurtlar orada. Sessiz ve yavaş. Vallahi var ya. Hemen şöyle işaretleyelim. Lan oğlum. Lan gelin lan gelin lan buradayım la. Şş. Oha o ne? Domuz mu be o? Onun derisini yüzelim bari. Ah. Kurt inini yok et. Olur.
Baba sizin kurtlar postanızı almam lazım dostum. Adam senin ne kadar işin var ta buraya kadar girmişsin be. Arıyor muyuz bunu? Ne oldu lan? Patladı. Ateş çoklar için şey tuşuna bas diyorum da. Oğlum o da çıkışta bekliyor ha. Bak bak. Ha bu domuzmuş bu salak. Lan sen ne işin var domuz musun burada? Patlatalım şuraya da. Oba güm etti. Yerle yeksan oldu güzel. Ne dersin üzerine? Amita bu tamamdır. Şu ablanın yanına mı gidiyoruz şimdi? Gidelim bari. Kenan'ın yanına döndürüyor. Kenan ben geliyorum. Kenan. Gel de bir ağzına yüzüne çarpayım senin bir. Hayvan oğlu hayvan. Aa, açın yolları. Kaçın benden. Korkun benden. Çok psikopat sürerim arabaları ha. Vallahi yıkarım her yeri. Bu Amita ne ara geldi buraya? Aa.
Hey.
Badra.
Bhadra, how are you?
Good.
I brought you these pelts. I thought maybe you could use them.
These are good, Ajay. But you keep them. She has enough for her Thangka paintings.
Thangka resimleri mi? O kim lan?
I'm sorry, Thangka what?
This one is about the life of a guru. This one is about the demon Yalung. This one is about the goddess Kira. And that one is about Bhadra, the next Tarun Matara.
Badra mı? Burada Tarım Matara diye bir şey var. Neyse.
The Tarun Matara is a living goddess, if you believe Sabal. It's no life for a child, being treated as an object, thing.
Bunlar galiba şey, ama Amita ile Sakal
Thanks for your help. Later, I'll show you how to put those to good use.
ikisi sürekli ayrı fikirlere sahip. Zıt fikirlere. Zıt ikizler. Zıt ikizler. Evet, Security'ni görev tamam.
Kim arıyor?
Ajay, when you have time, go see Longinus. He's a friend to the Golden Path, and he'll be grateful you helped us.
Longinus kim lan?
Longinus, you said?
Yes. He's a weapons dealer and a priest, if you can believe that. Longinus is a little crazy, but if you want guns, he's the man you should see. I'll update your map.
Vallahi yol ötesi haritama nasıl konum ekleyeyim ya? Camınızı kırarım. Şunlar kim lan? Ha şey evet. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun sonuna gelelim. Çok uzun olmasın. Sıkılmayın siz de. Şuna bir binelim. Şöyle. Böyle uça uça videomuzu bitiriyoruz arkadaşlar. Araba ölüyor şu an. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ama yani beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.